Gerçekten çok sıcak bir yaz mevsimi yaşıyoruz ve bugünlerde mecburen hepimiz klimayı kullanıyoruz. Klimanın özellikle yanlış kullanımına bağlı boyun sırt ağrıları ve boyun tutulmaları, daha şiddetli ağrıya sebep olan boyun tutulmaları sık olarak gelmekte polikliniğimize de. Bunun asıl sebebi klimayı yanlış kullanmak. Sıcak ortamdayken vücutta bir terleme oluyor, boyun sırt bölgesinde özellikle ve daha sonra soğuk ortama geçtiğimizde bu terlemenin etkisiyle gevşemiş olan kaslarımız ani bir spazma uğramakta ve bu da tutulma şeklinde ortaya çıkmakta. Tabii normal sağlıklı bir kişide bile bu boyun tutulması çok şiddetli ağrı yapabiliyorken bazı rahatsızlığı olan boyun kireçlenmesi, boyun fıtığı, fibromiyaj gibi zaten rahatsızlığı olan kişilerde bu boyun ağrıları daha da şiddetlenmekte ve bize başvurular gerçekten şu dönemde artmış durumda. Klima kullanırken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Evet, araçta daha yakın bir temas mümkün. Bundan korunmak için öncelikle klimanın hava kanallarını mümkün olduğunca vücudumuza doğru yönlendirmemek, yüzümüze doğru yönlendirmemek lazım. Kapıya, cama doğru yönlendirmek lazım. Ve bu dereceyi de mümkün olduğunca araba sıcaklığını, yine oda sıcaklığını 23-24 derece ayarlamak lazım. Ve ani geçişlerden korunmak lazım. Arabaya binerken birden ortam sıcaklığı 10 dereceden fazla düşmemeli. İki ortam arasında mümkün olduğunca 10 dereceden az bir fark bulunması gerekiyor. Hastalar gerçekten çok ağrılı bir şekilde gelebiliyor. Boyun tutulması kötü bir durum. Bilmiyorum yaşadınız mı? Gerçekten çok şiddetli bir ağrıyla gelebiliyor. Biz öncelikle evdelerse hani ılık bir duş öncesinde hafif masaj. Onun dışında kesinlikle başka bir şey yapmalarına gerek yok. Geçmezse bize başvurduklarında verdiğimiz ağrı kesici ve kas gevşetici ilaçlarımız mevcut. Bunun yanında kullandığımız bazı fizik tedavi ajanlarımız var. Bunlar elektroterapi cihazları diye geçer. Bunlar ağrı kesici akımlar, derin ısıtıcılar. Bunları kullanmaktayız. Yine çok şiddetli ağrı yaşayan hastalarımızda çok fayda gördüğümüz bantlamalarımız mevcut. Kinezyo bant dediğimiz. Kinezyo bantlamalar gerçekten fayda gördüğümüz bir tedavi yöntemi. Bunlar sporcu bantları olarak da biliniyor. Vücuda yapışıyor. Yaklaşık 3-4 gün kalıyor. Doğru teknikle yapıştırıldığı zaman hem kasın gevşemesini sağlıyor hem de cilt ve cilt altı dokuyu kaldırarak alttaki dokudaki dolaşımı arttırıyor. Bu şekilde ağrılı bölge rahatlıyor ve boyun tutulması da hafifliyor.
Yine tedavide kuru iğneleme dediğimiz bir teknik var. Gerçekten bundan da çok fayda görüyoruz. Bunu da akupunktur iğneleriyle yapıyoruz. Boyun kireçlenmesi, boyun fıtığı gibi zaten kas spazmı bulunan kişiler bu tedaviyi daha çok tercih eder. Bu akupunktur iğnelerini ağrılı kas spazmının olduğu bölgeye uygun teknikle yapılıp bir 15-20 dakika kadar bekletip kas gevşekliği elde edilince tedavi sonlandırıyoruz. Bundan da çok rahatlama görüyor hastalarımız. Yine aynı zamanda lokal enjeksiyonlarımız var. Bu ağrılı kas spazmını uyguladığımız. Bunlar genelde lokal anestezik maddeler, çok ağrılı durumlarda steroid enjeksiyonları. O bölgeye uygulandığında kas spazmı rahatlıyor ve hasta ağrısını rahatladığını ifade ediyor. O spazm bazen bir günde tamamen geçmeyebilir. Sabırlı olmak lazım. Evde sıcak uygulamaya devam edebilir hastalarımız. Tedavi kuru iğnelemeyi 1 ile 3 seans arası yapabiliyoruz. Kinezyo bantlarımız 3-4 gün kadar duruyor. İlaçlarını bir 5-6 gün kadar kullanabilir hastalarımız. 3. günden sonra zaten gerekli gevşeme sağlanıyor hastalarda.